Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ailece gezmeye gidiyoruz. Pazar günü vlog çekeceğiz, tatilin son günü. Mira da hazırlandı. Heyecanlı mısın anneciğim? Kocacığım sen de heyecanlı mısın? <laughs> Dilek neredesin? Dilek sen de heyecanlı mısın? Gidiyoruz.
Heyecanlıyım.
O zaman hazırsak çıkalım.
Ben de.
Al aşkım, kulaklığını da takalım. Hanımefendi arabada şarkı dinleyecekmiş değil mi anneciğim? Hadi inelim o zaman. Gel. Hadi tutayım mı? Dokundu çıktı. Gel. Tamam. Hadi bakalım çocuklar arkaya.
Atla kızım. Aferin sana.
Al ablası. Şarkı da aç. Şu çantayı alayım ben onu. Gidelim.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, ilk önce gidip kahvaltımızı yapacağız dışarıda. Daha sonra oyun parkına gideceğiz. Değil mi Mira? Evet, bugün inşallah çok güzel geçecek. Kocişim de hazır. Aziz, el salla bakalım.
Başlayalım.
Hadi gidiyoruz. Miran kahvaltısı da geldi. Dilek. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yapacağız. Daha sonra oyun parkına gideceğiz. Değil mi? Hadi yiyin, afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi de Demirtaş Barajı'na geldik. Demirtaş Mesire alanı burada. Biz kaymaya gideceğiz arkadaşlar, bakın. Dev kaydırağa gidiyoruz. Şuradan görebiliyor musunuz kaydırağı? Şimdi birazdan Dilek'le babası Mira da beni bekliyor. Yukarıya doğru tırmanacağız arkadaşlar. Kaydırağa gideceğiz, dev kaydırağa. Daha sonra belki şöyle baraja doğru da ineriz. Biraz gezeriz. Bakar mısınız? Çok güzel. Hava da bugün çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdi hep beraber nereye gidiyoruz? Kaydırağa gidiyoruz değil mi Mira? Heyecanlı mısın? Valla biz nasıl kayacağız oradan ya? Şuradan bakıyorum da yaklaştırayım.
Hadi daha doğru tırmanalım.
Bayağı da uzun. Evet, hadi tırmanalım. Evet arkadaşlar, girişe geldik. Şimdi hep beraber tepeye doğru çıkacağız bakalım. Burada da piknik alanları var arkadaşlar, bakın. İnsanlar gelmiş piknik yapıyor. Bir gün buraya pikniğe de gelelim Aziz. Pikniğe de gelelim bir gün. Şu köpeklere bakın nasıl uyuyorlar ya. Ay bayılmış sanki bunlar. <laughs> Şunlara bakın. Ay ne kadar da çok köpek var değil mi? Bütün köpekler burada toplanmış. Bakar mısınız arkadaşlar, orada şurada. Yani şöyle çok güzel bir yer aslında. Doğayla iç içe. Mira ne oldu aşkım? Mira şimdiden yorulmuş gözüküyor. Çünkü bundan önce de başka bir parka gittik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu yukarıya doğru çıkacağız şimdi. Ay biz nasıl çıkacağız oraya, yorulacağız. <laughs> Harika. Herkes zaten yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Biz de gidelim kayalım bakalım.
Boynumu alayım.
Kucağına al bence. Kucağına al, yorulmasın fazla. Şöyle harika bir yer bence. Havalar biraz ısınınca gelelim buraya. Piknik yapalım. Mangal yapalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Şeyde de büyük alanlar açılıyor.
Yaklaşık 3 dakikadır yürüyoruz. Daha gelemedik. Mira da artık önden gidiyor. Kaydırağı görünce heyecanlandı hanımefendi. Aa, çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar nasıl kayıyorlar? Evet, ne diyor? Türkiye'de ilk 224 dev kaydırak. 224 metre. Şöyle arkadaşlar, biz de şu tepeye şimdi çıkıyoruz. Orada görüşürüz artık. Evet, Aziz'i bekliyorum şu an.
Ben çanta falan vermedim buradakilere. Ama seninki sırtında ya.
Evet, şuradan tırmanacağız arkadaşlar. Yukarı çıkacağız. Evet arkadaşlar. Çıkıyoruz şu an yukarıya. Keşke buraya yürüyen merdiven yapsalarmış. Ay, yorulduk. Mira. Mira. Bak. Dilek de yukarıda. Evet, Dilek koşmaya başladı yukarıya doğru. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. 100 metre sonra oradayız.
Çekemem.
<laughs> Vay, gittiler onlar. Ben öyle oturayım.
Bak bak bak, anneler geliyor. <laughs> Hiçbir şey. Nasıl?
Ben tekrar bineceğim çok iyi ya.
Tamam, tekrar binelim.
Mira yine yine diyor, korkmamış. Kayalım mı daha?
Hadi.
Evet arkadaşlar, ikinci tur için gidiyoruz.
Doymadınız mı?
<laughs> Doymadık daha. Bir tur daha atacağız. Evet. Mira da çok istiyor.
İyi. Hadi bakalım. Siz çıkın, ben sizi bekliyorum. Dındırı dındır. Tamam. Hadi bakayım, gittiler. Ben çıkamıyorum yukarıya da. Onlar kendisi çıksınlar.
Evet arkadaşlar, bir tur yetmedi. İkinci tura gidiyoruz. Birazdan ikinci turu kayacağız. Mira, kayalım mı bir daha?
Evet, çok kayalım.
Çok kayalım. Evet, Mira da çok sevdi arkadaşlar. O yüzden bir tur daha kayacağız. Bir dakika bile sürmedi arkadaşlar ya. Biraz daha uzunu yapabilirler. Biraz daha uzun olabilir bu kaydırak. Evet, şu an yukarı doğru çıkıyoruz yine. Evet, birazdan görüşürüz.
Ana, Dilek önden geldi. Evet, Mira ile annesi geliyor. Ana.
Aman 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 aman. Mira tipine bak.
Ben ters döndüm ya giderken.
Ne oldu kız?
Anne kalk, geliyorlar arkadan.
Evet. İkinci kaydırağını da yaptılar bizimkiler.
Tamam yeter.
Düşüncelerin ne?
Hala çekiyorum.
Ha?
Anne bak ben burada çekmiyorum.
Düşüncelerinizi söyler misiniz bize lütfen?
Güzeldi, hızlı ama çok şey çıkması zor.
Mira yine istiyor ama bir daha değil.
Çıkması zor.
Bir dahakine yine geliriz.
Mira, biz bir daha geleceğiz buraya, tamam?
Mira bak bakalım. Evet, bir daha geliriz, kayarsın.
Şimdi aşağı göle doğru inelim, balıklara doğru.
Hayır ya.
Evet, gidelim göle bakalım hadi.
AVM'ye gidelim.
Hadi gidelim. Göle doğru gidiyoruz.
AVM'ye gitmeyeceğiz mi?
Gideceğiz.
Tamam, AVM'ye gidip göle inmeye ne gerek var?
Gölette de balıklar var. Orası da bir AVM. <laughs> Hadi gidiyoruz yavaştan.
Evet arkadaşlar, şimdi baraja doğru iniyoruz. Orayı da bir görelim. Daha sonra AVM'ye gideceğiz Dilek'le. Orada da oyun parkında oyun oynayacaklar. Evet, bugün çok güzel gezdik. Mira, uykun mu geldi yoksa?
Ne? Evet.
Evet mi? Yoruldun mu?
Şimdi o baraja ne taraftan inebiliriz onu bilmiyorum.
Şu taraftan iniliyordur herhalde, bakalım mı?
Dışarı çıkacağız arabayla.
Dışarı mı çıkacağız? Giriş başka yerden herhalde baraja. Evet arkadaşlar, şöyle. Şöyle yakınlaştıralım.
Araba girişi de var o tarafa. Direkt şuraya giriş de var.
Evet, şu tarafa inmeye çalışacağız.
Araba belli bölgeye kadar inebiliyor arabalar.
Evet, ineriz orada. Yürürüz biraz. Burada balığa gelenler de var herhalde, değil mi? Bak orada oturuyorlar. Evet, inelim mi? Arabayla mı ineceğiz?
Yani.
Evet, kaydırak da üst tarafımızda kaldı zaten.
Nere?
Hadi gel inelim. İn güzelce. Koş hadi arabaya doğru.
Şimdi arabaya doğru.
Evet. Aşağıda yine görüşürüz barajın orada.
Evet, bir yolunu bulduk. İniyoruz aşağıya. Çocuklar da orada piknik yapıyorlar. Top oynuyorlar. Ne güzel. Yazın daha da güzel olur buralar. Öyle düşünüyorum. Hadi babayı takip edelim. Aziz arkandayız, izindeyiz. Evet, devam ediyoruz.
Ama çalamazsın.
Dilek de yukarıdan geliyor.
Gel ben sen Demirtaş Barajı. Burada balık çiftliği de var.
Evet, Demirtaş Barajı. Barajı.
Balık çiftliği de var burada.
Balık çiftliği mi?
Aha, ileride.
Balık çiftliği varmış arkadaşlar buralarda. Biz buraya nasıl ineceğiz? Yukarıdan mı inelim? Aşağıda şuradan. Şurada yer var sanki.
Şu ortadan geçeceğiz.
Deniz.
Deniz mi? Deniz değil aşkım, bu baraj.
Tut.
Deniz. Deniz.
Hadi 3, 2, 1.
Hoppa.
Hoppa.
Ben deniz.
Dilek hadi gel sen de buradan. Tamam, o taraftan in de gel.
Nereye ama?
Ben denizi istiyorum. Ya orayı
Tam oraya.
Ay denize yazın gideceğiz. Aşkım bu deniz değil. Deniz böyle mi olur?
gitmek istiyorum.
Gel böyle gel.
Orada gitmek istiyorum.
Evet, böyle gelenler çok var. Bakın orada piknik yapanlar da var. Güzel yermiş aslında.
Orada gitmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle geldik. Dilek hemen taş atmaya başladı. Biz de atalım mı Mira? İnsanlar da gelmiş böyle oturuyor, çok güzel bence. Temiz hava.
Bak bir daha. Bak. Açın anne.
Açayım mı?
Aha.
Tamam, açalım.
Zaten çok acıkmıştı bir de bana.
Baba nereye gitti? Nereye gitti baba? Gel babanın yanına gidelim.
Açsana.
Gel öteki başa gidelim. Mira ilerle. Aziz gitmiş diğer tarafta bekliyor bizi. Koş koş hadi. Oradan atarsın.
Balık yakalayak mı?
Neyle yakalayacağım? Balık yakalayalım mı diyor. Elinle mi yakalayacaksın?
He, yabani ormana. Ama ne?
Sence kaç kez suyun üstünde taş zıplatırım?
Suyun üstünde taş mı zıplatacaksın?
Evet.
2.
Sizce kaç kez yaparım?
Bence bir kere sadece.
Nasıl atıyor ama?
Dur bakalım. Mira sen de kenarda bekle aşkım.
Şöyle kenar çekilin.
Kafamızı atmıyor.
Bir deneme yapacağım.
Ha, deneme yap bakalım, at.
Neyse bir de bir. 1, 2, 3.
Oha!
İki kere zıpladı.
Olmadı. Taş yok büyük. Küçük taş olsa. Yok öyle değil.
Bu nasıl atıyor ya?
Hı. Deniyorum. Şöyle yan
Mira çok yaklaşma aşkım. Düşersin bebeğim.
atıyorum.
At bakalım, ben seni çekiyorum buradan.
Evet.
Olmadı ki.
Kez oldu.
No, başarısız.
Şey böyle şey taşlar, böyle açık geniş taşlar olacak.
Şunlardan al. Şunlar olmaz mı?
Aa ben nereye bırakayım? Aa ben nereye?
Şu olabilir. 1, 2.
İki kere zıpladı.
Şu olabilir.
Bir kere, o neydi? <laughs> Taş zıplatıyoruz arkadaşlar. Mira sen de at bir tane, hadi bakalım.
Attım ki.
Atamam ya. Baba. Ah. Baba.
Bir tane de senin için atayım. Ya gitmiyor ki, küçük taş.
Bir kere.
Böyle biraz geniş taş olsa.
Ben de şöyle atayım.
Geniş taş olacak.
Evet, Mira da atsın. Sonra eve gidelim, değil mi?
Abla.
Tamam, sen at onu.
2, 1.
At.
Zaten bir tanesi çok iyi gitti ha.
3. 3 kere zıpladı.
O biraz geniş taştı da.
Baba bunları.
Mira düşersin, dikkat et, ayağın ıslanmasın.
Anne.
Evet, gidelim mi?
Otur.
Aha, Mira'nın ellerini yıkıyor babası.
Çok soğuk. Tamam tamam.
Çok soğuk diyor.
Ayağıma batıracağım.
Geri çık.
Elimi nasıl yıkayacağım ya?
Gel.
Yaklaş, yıka ellerini.
Anne yine var mı köpek içinde?
Yo, başka yok.
Yine diyor ama.
Gidelim mi?
Gidelim.